Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle din kültürü ve ahlak bilgisiyle alakalı kader inancı konusunun e, e, evrensel yasalarla, yani adetullah, sünnetullah ya, yasaları işleyeceğiz. Geçen videonun sonunda bu soruyu ödüllü soru olarak bırakmıştım. Şimdi de çözeceğim. Yukarıdaki ayetlerde geçen ölçü kelimesinin karşılaştığı kavramlardan hangisidir? Her şeyi yaratmış, ona bir ölçü, biçim ve düzen vermiştir. Furkan suresi ikinci ayet. Bir suyu gökten belirlediğimiz bir ölçüye göre indiriyor, sonra da onu yeryüzünde tutuyoruz. Mümin suresi on sekizinci ayet. Arkadaşlar burada ölçü kader anlamında, yani cevap D seçeneği. Fiziksel yasalar. Fiziksel yasalar madde ve maddenin madde, maddenin oluşumu, yapısı, değişimi ve maddeler arası ilişkilerle ilgili konularla ilgili olan yasalardır. Fiziksel, fiziksel yasalar evrenin işleyişi ile ilgilidir. Evrendeki düzenle ilgilidir. Araştırma ve inceleme yoluyla anlaşılabilir. Deney ve gözlemle anlaşılabilir. Evrenseldir. Değişmez niteliktedir. Bu yasalar sayesinde Allah'ın evreninde koymuş olduğu eşsiz dengeyi daha iyi anlayabiliriz. Evrendeki varlıklar arasında ilişkileri, evrendeki var olan düzeni daha iyi anlayabiliriz. Fiziksel yasalarla ilgili ayetler. Onlar bir delil de gecedir, gecedir ki biz ondan gündüzü ayırıp çekeriz de bir, birden karanlığa gömülürler. Güneş de bir delildir onlara. Akar gider yörüngesinde. İşte bu güçlü ve her işi şeyi bilen Allah'ın yaratmasıdır. Yasin suresi otuz yedi ve kırkıncı ayetler. Biz rüzgarı aşılayıcı olarak gönderdik ve gökten bir su indirdik. İndirdik de onun su ihtiyacını karşıladık. Biz bunları yapmasaydık siz onu yeterli suyu depolayamazdınız. Hicr suresi kırk dördüncü ayet. Denizde yüksek dağlar gibi seyretmekte olan gemiler onun ayetlerindendir. Şura suresi otuz ikinci ayet. Güneş ve ay bir hesaba göre hareket etmektedir. Rahman suresi beşinci ayet. Fiziksel yasalara örnekler: mevsimlerin oluşması, gece gündüzün oluşması, cisimlerin birbirlerini itip çekmesi, suyun yüz derecede kaynaması, kaldırma kuvveti sayesinde gemilerin yüzebilmesi, yer çekimi olduğu için cisimlerin sabit kalabilmesi, gezegenlerin kendi yörüngelerinde hareket etmeleri, metallerin ısıtıldığında genleşmesi, kutuplarda buzullardan oluşması.
İsmim Beyza, e, üniversite sınavına hazırlanıyorum, mezun senemdeyim. Ben de
Kapatalım reklamı hemen. Geçelim diğer sayfaya. Örnek soru. Bu ayete göre yargılarının hangisine ulaşılabilir demiş. Gece ve gündüzü, güneşi ve ayı yaratan odur. Her biri bir yörüngede hareket etmektedir. Enbiya suresi otuzuncu ayet. Bu ayete göre fiziksel yasalarla ilgilidir. Evrendeki düzeni gösteren bir örnektir. Ayın güneşin etrafında dönmesiyle ilgilidir demiş. Arkadaşlar fiziksel yasalarla ilgilidir. Doğru. Ee, evrendeki düzeni gösteren bir örnektir. Bu da doğru. Ayın güneş etrafında dönmesiyle ilgilidir. Ee, arkadaşlar bu yok. Yani cevap bir ve iki A seçeneğidir. on altıncı sayfamıza geldik. Biyolojik yasalar. Biyolojik yasalar canlıların yapısal özellikleri, oluşumu, üremesi ve gelişimi gibi konularla ilgilenen yasalardır. Allah evrende yaratmış olduğu insan, hayvan ve bitkilerin işleyişini biyolojik yasalara bağlamıştır. Bu canlıların bütün özellikleriyle biyolojik yasalarla ilgilidir. Biyolojik yasalar evrensel ve değişmez özelliktedir. Canlıların yapısal özellikleriyle ilgilidir. Canlıların üremesi ve beslenmesiyle ilgilidir. Deney ve gözlem yoluyla anlaşılabilir. Bütün canlılar bu yasalara göre yaşamlarını sürdürebilir. Canlıların kaderi bu yasalara bağlıdır. Bu yasalar sayesinde evrende bulunan bütün canlılar yaşam, yaşamlarını sürdürerek nesillerini devam ettirebilmektedir. Biyolojik yasalarla ilgili ayetler. Ey insanlar! Biz sizi basit bir sudan yaratmadık mı? İşte o suyu belli bir süreye kadar sağlam bir yere yerleştirdik. Sonra da ona ölçülü, ölçülü bir biçim verdik. Mürselat suresi yirmi yirmi üçüncü ayetler. Biz rüzgarları aşılayıcı olarak gönderdik ve gökten bir su indirdik. De onunla su ihtiyacını karşıladık. Biz bunları yapmasaydık siz onu yeterli suyu depolayamazdınız. Hicr suresi yirmi ikinci ayet. Allah bütün canlıları sudan yaratmıştır. Kimi karnı üzerinde sürünür, kimi iki ayak yürür, kimi dört ayakla yürür. Allah dilediğini yaratır. Allah şüphesiz her şeye kadirdir. Nur suresi kırk beşinci ayet. Yeryüzüne bir bak, yeryüzüne bir bakmazlar mı? Orada her güzel çiftten, çiftten nice bitkiler yetiştirdik. Şuara suresi yedinci ayet. O insanı alaktan, embriyodan yarattı. Alak suresi ikinci ayet. Biyolojik yasalara örnekler. Ayı, ayı, yılan ve kaplumbağa gibi bazı hayvanların kış uykusunda yatmaları, etçil ve otçul hayvanların çene yapılarının farklı olması, bütün canlıların üreme şekillerinin birbirlerinden farklı olması, bazı bitkilerin yapraklarının dört mevsim dökülmemesi, balıkların türlerinin tuz ve tatlı sularda yaşayabilmesi, kanatlı olmasına rağmen bazı kuş türlerinin uçamaması, sonbahar geldiğinde birçok bitkinin yaprağını dökmesi ve ilkbaharda tekrar yeşil olarak açması. Örnek soru. Arkadaşlar bu video sizin için Yine e, ödüllü soru gibi bir şey olsun. Yorumlarda belirtin. Sizin için bir kere okuyacağım bu sorunu, soruyu. Buna göre aşağıdaki verilenlerden hangisi bu yasalarla ilgilendiği konular arasında gösterilemez? Biyolojik yasalar canlıların yapısal özellikleri, oluşumu, üremesi ve gelişimi gibi konularla ilgilenen yasalardır. Bazı bitkiler türlerinin dört mevsim yapraklarını dökmemesi, hayvanların çene yapılarının farklı farklı olması, kaplumbağa gibi bazı hayvanların kış uykusuna yatması, dünyanın güneş etrafında ve kendi etrafında dönmesi. Arkadaşlar bunlardan hangisi biyolojik yasayla ilgili değilse onu yorumlarda belirtin. Doğru cevabı atan kişiye e, kalp bırakacağım ve like atacağım. E, bu soruyu da diğer videomuzda çözeceğim. Görüşmek üzere. Bay bay. Allah'a emanet olun.